Doğru, evet. Kara şimşek herkesin yapabileceği bir şey değildir bu arada. Dağıtmadan kara şimşek. Evet.
Bulamaç.
Bulamaç.
Evet şef.
Mercimekli bulamaç.
Badicim bir tane yelpazem var. O da tam 20 yıllık.
Bugün yediğimiz önemli, bilinen bir yemeğimiz.
Bak üzerinde onun anısı yazar. Sakın, abi de üstüne oturuyor. İşte alo.
Sakala çarpan çorbası.
Bak bir kahve içeceğim.
Bizim bildiğiniz klasik yöresel çorbalarımız.
Aşkım o benim yelpazem. Sen mi yerleniyorsun onunla?
Sizden istediğimiz şey öncelikle yeşil mercimekleri soğanı, salçalı güzel bir hepsiyle beraber erişteyi kendiniz tutacaksınız, ince ince keseceksiniz, parçalanmayacak şekilde kıvamlı pişireceksiniz.
Bak şimdi bunu ne yapıyorsun biliyor musun? Bunu böyle alıyorsun. Dur. Bunu böyle açıyorsun. Açamadık. Bak hani gece yatakta yapıyoruz ya.
Neden
<laughs> Gel bir daha yapalım.
İçindeki erişteler uzun kaşıkla alırken insanların ağzından çıkıp sakalına değdikleri için bu ismi vermişler.
Hadi gel.
Mesela ne kadar uzun şef?
Bu ismi mesela Somer Şef'in sakalı gerçi şu an kısa da yani buradan
Sakala çarpacak kadar.
Çılgın.
çıktığı zaman.